Evet arkadaşlar, merhaba. Ee, Psikolojik Yaşantıyı Anlamak e, adlı benim e, dördüncü Anlamak serisinden dördüncü kez yayınladığım e, kitabın e, tanıtımının birinci bölümünü gerçekleştireceğiz. Adım Doçent Doktor Hakan Sayın. E, Şubat iki bin yirmi dörtte ben bu kitabı yayınlamıştım. Şimdi kitabın e, genel kapsamına değinelim. Kitap e, dört yüz yirmi dört sayfa e, ve çeşitli bölümlerden oluşuyor. Çok kapsamlı, çok e, ayrıntılı bir kitap. E, bu kitapla ilgili ilk videomuzu çekeceğiz. E, ilk videomuz otuz otuz beş dakikayı geçmeyecek. Önce kitabın içeriğini, içeriğinden bahsedeyim. Şimdi e, kitabın içeriğine geçmeden önce kitapla ilgili birkaç şey söyleyeyim. E, şimdi benim Anlamak serisinden bazı kitaplarım var. Bunlar bir, bunlardan birkaçı Ontoepistemik Düşün Bilgiyi Anlamak, orijinal diliyle Ontoepistemic Think Knowledge Meaning. Bunun dışında e, sosyal iletişimi terimsel düzeyde anlamak var. Diğer adıyla sosyal iletişimi e, anlamak. E, bu kitapta e, orijinal diliyle Social Communication e, Meaning. Bir de iletişim felsefesini anlamak var. İletişim e, felsefesini anlamak, iletişim e, Communication Philosophy Meaning diye. Bu da benim Anlamak serisinden, bu şu an e, tanıtacağım kitap. Anlamak serisinden hazırladığım dördüncü kitap. E, Anlamak serisinden hazırladığım en kapsamlı kitap. Psikolojik Yaşantıyı Anlamak, orijinal diliyle Psychologic e, Experience Meaning. Oldu hocam.